Suçun bir kişiye ait olduğu açıkken bütün, evet, suçlu yakalanmış ve yargı süreci başlamış, adalete teslim edilmiş.
Zaten yakalanmış suçlu. Adalete teslim edildi.
Bütün mültecilerin suçlu gibi bir tavır takılarak onlara karşı şiddet eylemleri gerçekleştirmek bizim milletimize özgü bir şey değil. Biz Türk milletiyiz. İlk Türk adıyla kurduğumuz Göktürk Devleti'nden son devletimiz olan Türkiye Cumhuriyeti'ne kadar geçmişten günümüze baktığımız zaman biz her zaman mazlumun yanında, zalimin karşısında olmuş bir devletiz ve milletiz. on altı tane devlet kuruldu ve yıkıldı ve on yedinci devletimiz bu. Bizim devlete bağlılığımız var. Bizim için olmazsa olmaz şey devlet. Suriyelilerin bugün mülteci konumuna düşmesindeki en büyük faktörlerden birisi bir devletin onlara kucak açan, onlara sahip çıkan bir devletin olmayışı. Burada da hedef alınan şey bizim devletimizin, milletimizin birliği, bütünlüğü. Bir iç karışıklık çıkarılmaya çalışılıyor mültecilerle Türk vatandaşlarımız arasında. Bu oyunu görmek lazım. Suçsuz insanların evine, arabasına, iş yerlerine yapılan saldırıları ben açıkçası bizim milletimize ait hareketler olarak görmüyorum. Evler dahi ateşe verilmeye çalışıldı. Biz canlı yayındayken bir aracın içerisine ateş atıldı. Polisin müdahalesi, ilk müdahalesiyle söndürüldü. Bu tip şeyler bizim milletimize, Türk milletine ait şeyler değil. Burada da esasında devlete, hükümete bir rol düşüyor. İnsanları doğru bilgilendirmemiz gerekiyor. Bilgiyi doğru aktarmadığınız zaman insanlar bilgi kirliliğinden, sosyal medyadan öğrendiği bilgilerle hareket etmeye kalkıyor. Bu da bir kaosu doğuruyor. Yetkililerin çıkıp Suriyeli mülteciler meselesinde tek tek açıklaması ve kamuoyunu bilgilendirmesi gerekiyor. Yaptığımız sokak röportajlarında da Kızılay'da bugün mesela örnek verecek olursam ben, arkadaşlarım soruyorlar neden rahatsızsınız diye. İşte vergi ödemiyorlar, işte bizim haklarımızdan faydalanıyorlar, hastanede öncelikliler, üniversiteye sınavsız giriyorlar.
Hep yanlış bilgi.
Yani bunların tamamı yanlış bilgi ama insanlar bunu doğru bilgiymiş gibi algılayıp bu şekilde hareket ediyorlar ve dolayısıyla bir tepkiye neden oluyor. Puslu havadan e, faydalanmak isteyen, kendisine siyasi rant elde etmek isteyen siyasiler de çıkıyor. Yani siyasetçinin dili çok önemli. Toplumun gözünün önündeki sanatçıların, tanınmış insanların, ünlü insanların, siyasetçilerin, yöneticilerin dili çok önemli. Herkes kullandığı kelimeyi iki düşünüp bir söylemesi gerekiyor. Burada bizim amacımız Suriyeli mültecileri korumak, kollamak değil. Benim do- doğru yapmak, yani biz devletimizin bütünlüğü için, milli birliğimizi korumak adına burada bir mücadele içerisindeyiz.
Doğruyu yapmak, gereğini yapmak.
İnsanlar Suriyeli mültecilerin ülkemizde on yıla yakın süredir kalmalarından rahatsızlık duyabilir. Buna hak verebiliriz belki kişisel olarak düşünüldüğü zaman, ama demokratik yollarda, yani devletimiz var, hükümetimiz var, Herkes tepkisini demokratik bir şekilde verebilir.
Ama bunu demokratik olarak tepkini göstermek lazım.
Yani yakmakla, yıkmakla, kırmakla bu bize ait tepkiler değil. İkinci gündeki olaylardan sonra emniyetin sıkı bir önlemiyle birlikte işte orada sokaklarda, caddelerde elli metre, yüz metre arayla kontrollerin yapılması ile birlikte olay zaten suhulete kavuştu. Mahalle halkı da zaten gerekli sağduyuyu gösterdiler. Onlardan da Allah razı olsun. Ben burada vefat eden Alihan kardeşimize, Alihan Yalçın kardeşimize on sekiz yaşında gencecik bir fidanımız, büyük bir acı, ailesinin büyük bir acısı var.
Allah rahmet eylesin.
Allah'tan rahmet diliyorum, ailesine başsağlığı, sabırlar diliyorum. Babanın konuşması vardı, medyaya yansıdı. En azından sosyal medyada belki görmüşsünüzdür. Söylediği bir cümle vardı. Ben onu özellikle altını çizmek istiyorum. Devletimiz var olsun, devletimiz daima bizimleydi dedi. Bizim buradan çıkaracağımız ana fikir aslında devletimiz var olsun cümlesi. Suriyeli mülteciler belki misafirlikleri uzun sürmüş olabilir. Biz hem millet olarak hem devlet olarak şimdiye kadar onlara gerekli hoşgörüyü gösterdik. Babacanlığı gösterdik, misafirperverliği gösterdik. Bunu bu şekilde sürdürüp oradaki savaş ortamı, çatışma, kargaşa ortamı bittikten sonra onları yerlerine sağ salim uğurlamamız gerekiyor. Bize yakışan budur. Şimdiye kadarki göstermiş olduğumuz hoşgörüyü devam ettirmemiz lazım. Sağduyuyu devam ettirmemiz lazım. Bunu öncelikle kendi milletimizin birliği, bütünlüğü için sağlamamız lazım.
Şimdi burada uzlaşı kültürü önemli.
Çünkü e, buradan e, yurt dışından müdahaleler var. Avrupa'dan, Amerika'dan. Zaten e, Amerika'nın Orta Doğu bölgesini karıştırıp, evet yani
Tabii sosyal medyada o paylaşımları yapanların uzantıları belli. Nerelerden yapıldığını devlet biliyor.
evet e, rahmetli Erbakan Hoca'nın da bir sözü vardı.
yetmiş sekiz kişi gözaltı,
Eğer Suriye'de bir saldırı varsa bilin ki hedef Türkiye'dir sözü vardı. O sözü aslında biz çoktan anladık. Hedefte Türkiye olduğunu biliyoruz. Buna göre hareket etmemiz lazım.
oyuna gelmeyeceğiz.
Evet, bu oyuna gelmem. Son olarak ben milletimize bir çağrıda bulunmak istiyorum. Yani Türk milleti İslam'la müşerref olduktan itibaren İslam'ın sancaktarlığını üstlenmiş bir millet. Yedi düvele hüküm salmış, yedi düvele karşı çıkmış, adaleti tüm dünyada hakim kılmak için e, mücadele etmiş, mazlumların yanında olmuş bir milletiz biz. Bunun için işte Türk milletiyle bunun için gurur duymamız lazım. Biz İslam toplumuyuz. Kur'an-ı Kerim'de innemel mu'minine uhvetun diyor Hucurat suresinde. Müminler ancak kardeştir diyor. Yani biz mümin penceresinden bakmamız lazım olaylara. İçimize atılan nifak tohumları olabilir. Avrupa'dan, Amerika'dan, çeşitli ülkelerden e, ülkemizi karıştırmak isteyen kişiler olabilir, provokatif yayınlar olabilir, sosyal medya mecralarında yapılan yayınlar olabilir.
Aklı selim olmak lazım.
Bu oyunlara gelmememiz lazım. Bizim Devletimiz başımızda olması lazım. Alihan, rahmetli Alihan kardeşimizin babasının söylediği gibi, şehit babalarımızın söylediği nedir? Devletimiz var olsun. Yani biz devletimiz için her şeyimizi feda edebiliriz. Ee, onun için devletimizin, milletimizin birliği, bütünlüğü için herkesi sağduyuya davet ediyorum. Suriyeli mülteci kardeşlerimizi biz aldık. on yıla yakın süre oldu. İnşallah oradaki savaş, çatışma ortamı bir an önce son bulur. Burada Amerika'nın, Avrupa'nın rol üstlenmesi gerekiyor. Ee, çekimser kalmamaları gerekiyor. Birleşmiş Milletler'in rol üstlenmesi gerekiyor. Yani bu soruyu, sorumluluğu tek başına Türkiye'ye yükleyemezler. Çünkü bu olayın sorumlusu biz değiliz. Orada kargaşayı, kavgayı çıkartan, kardeşi kardeşe kırdıran biz değiliz. Biz sadece mazluma el uzatanız ve millet olarak da bütün sorumluluğumuzu yerine getirdiğimizi ben inanıyorum. Bu anlamda da Necip Türk milletimize ben teşekkür ediyorum. İnşallah bu süreci sağduyuyla atlatıp oyunlara karşı dikkatli olarak milletimizin, devletimizin birliği, bütünlüğü için devlet kurumlarımızdan yapılan resmi açıklamalar haricindeki sosyal medya mecralarında yapılan paylaşımlara, yalanlara itibar etmememiz gerekiyor.